Ne yapayım şimdi kaldım? <laughs> Tamam. Merhaba, ben Özge Gör.
Ben Levent Alçın.
Vitra Karo'da yaklaşık üç senedir avukat olarak çalışıyorum. Owl Together programında da iç eğitmen olarak yer alıyorum. E, İş hukuku konusunda eğitim veriyorum.
Eczacıbaşı Yapı Gereçlerinde ihracat operasyonları yöneticisiyim. on yedi senedir bu birimde çalışıyorum. Sipariş yönetimi, gümrük uygulama birimleri de dahil çalıştım ve ihracat operasyonları konusunda iç eğitmen olarak görev alıyorum. Şimdi sorulara geçelim. Sen sormak ister misin?
Tamam, o zaman bir çekiyorum. Bugün bu röportajı izleyen çalışma arkadaşlarınıza bir mesaj gönderseniz bu mesaj ne olurdu?
Bütün çalışma arkadaşlarıma bu eğitimlere katılmalarını, gerekirse iç eğitmen olmalarını tavsiye ederdim. Çünkü Eczacıbaşı topluluğu olarak bizim en büyük hazinemiz birbirimizin bilgi ve deneyimleri. Bu bilgi ve deneyimlerimizi birbirimize aktardığımız sürece daha büyür ve daha bilgili ve başarılı oluruz. O yüzden tüm arkadaşların her konuda birbirine bilgi sahibi oldukları konularda aktarmalarını tercih ederim. Ben sorayım bir tane.
Tamam.
Eğitim vermek, mentor olmak cümlesini nasıl tamamlarsınız?
Eğitim vermek benim için bir fenerle yolu aydınlatmak gibi. Ben eğitim verdiğim gruba yürüyecekleri yolu gösteriyorum sadece, aydınlatıyorum. Ama onlar nasıl yürüyeceklerine kendileri karar veriyorlar. Benim için bunu ifade ediyor.
Çok güzel.
Ben size bir soru sorayım. Eğitimlerde size en çok sorulan soru nedir?
iki yüz sekiz dünya ülkesi mevcut şu anda ve biz yüz yirmiden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Bunları anlattığımda da en çok acaba ben bu ülkeye nasıl gidebilirim, beni de konteynere veya tıra ekleyebilir misiniz, küçük bir seyahat yapıp gelsem gibi sorular geliyor. Çünkü hiç kimsenin bilmediği Mauritius, Seyşeller, Maldivler gibi ülkelere dahi ihracat yapıyoruz. Çoğu kişi tabii merak ediyor bu gibi yerlere. Bu gibi sorular geliyor. Tabii ki şaka yapıyorlar hepsi. Farklı ülkelere nasıl ihracat yapıldığını, nasıl mevzuatları olduğunu tüm arkadaşlara anlatıyoruz. Bu konuda hepsi bilgi sahibi oluyorlar ve farklı ülkeleri de öğrenmiş oluyorlar. Ben bir tane daha sorayım. Eğitimci olmak isteyen arkadaşlara tavsiyeleriniz nelerdir?
Eğitim vermek isteyen arkadaşların öncelikle eğitim verecekleri grubu bence iyi tanımaları gerekiyor. Yani o grup bu eğitimi ne amaçla alıyor, ihtiyaçları nedir? Buna göre eğitim eğer özelleştirilirse gruba daha çok hitap ediyor ve daha faydalı oluyor. Ee, öncelikle bunu tavsiye ederim. Ee, ikincisi de gelen sorularla da biz eğitimciler çok besleniyoruz. O soruları da alıp harmanlayıp hani bir sonraki eğitimlerde kullanmak, eğitimi ona göre geliştirmek de bence yapılması gereken bir
Evet, yani katılımcıların da farklı bakış açıları, bizim belki göremediğimiz noktaları görebiliyor olmaları, farklı perspektiften bakıyor olmaları, o da çok önemli.
Evet.
Yani biz eğitimci olarak başka birimlere eğitim verirken aynı şekilde onların ışıklarından da faydalanıyoruz.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzeldi.